Merhaba arkadaşlar. Bugün size ARTSTEPS ile sanal müze veya sanal sergi nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi paylaşacağım. ARTSTEPS çok hoş, çok güzel web iki araçlarından bir tanesi. Birçok öğretmen arkadaşımız sormuştu. O sebepten bunu anlatma gereği duydum. İlk etapta artsteps nokta com sitesine giriyorsunuz. Siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi sign in diyerek hemen buradan yine Google'la bir giriş yapabiliyorsunuz. Girişinizi yaptıktan sonra şuradan hemen bir giriş yapalım. Girişimizi yaptıktan sonra direkt böyle bir sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfada da e, tabii ki e, başka örnekleri de görebiliyorsunuz. Şimdi e, Create tuşuna bastığımız zaman da biz e, direkt olarak yapacağımız alana geçebiliyoruz. Şimdi e, tabii ki girmeden önce bir de şu bilgiyi verelim. E, Google Play'de veya iOS'ta gördüğünüz gibi bu ArtSteps'in bir uygulaması mevcut. Yapmış olduğunuz aslında sergileri de V R olarak sanal gerçeklik gözlükleri vasıtasıyla izleyebiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı yaptığınız e, sergiyi daha sonradan e, V R gözlüklerle izlemek isterseniz bu uygulamayı da mutlak surette yükleyin. E, şimdi geldik, Create'e basacağız. Create'e bastık. Bastıktan sonra karşımıza böyle bir sahne çıkıyor. Bu görmüş olduğunuz sahnede bütün her şeyimiz aslında bu sahnenin üzerinde gerçekleşecek artık. Şimdi biz buraya duvarlarımızı, kapılarımızı kendimiz yapacağız. E, aynı zamanda önceden oluşturulmuş modeller de mevcut tabii ki. E, bu modelleri de kullanabilirsiniz. Tek tıkla zaten e, hemen modelin yerleşmesi e, direkt olarak geliyor. Bunu en son anlatırız tekrardan. Biz ilk başta sıfırdan nasıl oluşturulur ona bir bakalım. Şimdi hemen bu sayfaya geldiğimizde bu görmüş olduğunuz sayfa, dikkat ederseniz bomboş. Şimdi şu tepede de bir tane duvar, kare duvar, bir tane de kapı var. Şu kare duvarı tutup şöyle çektiğimizde farenin sol tuşuna basılı olarak duvarlarımız oluşuyor. Bakın burada boşluklar da var mesela. Onları da nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Şimdi bu şekilde geldik, yaptık. Ee, misal olarak şuradaki yere hemen noktaya gelip çektiğimde de o duvarı da kapatabiliyoruz. Şimdi buradan yine bunu çekip buradan da bir çizgiyi de buraya çekelim. Şu anda dikkat ederseniz artık sergi alanımız oluştu. Sergi alanımız oluştuğu için biz bu sergi alanımızın içerisini artık şöyle duvarlarla şekillendirebiliriz. Ben öyle basit bir şekilde şekillendiriyorum. Zaten çizgiler size gösteriyor arkadaşlar nerede ne olduğunu.
E, rastgele duvarlarımı çiziyorum. Buradan da şöyle bir yapalım öyle rastgele. Şimdi biz artık bunu dikkat ederseniz yaptık. Bu şu anda bu şekilde e, bununla yapabiliriz. E, pardon duvarlarımızı, işte sergi duvarlarımızı falan gerçekleştirdik. Bunu gerçekleştirdikten sonra biz istiyoruz ki buraya bir kapımız olsun. Hemen buradan kapıya tıklıyorum ve tam olarak şuraya bir tane kapı açıyorum. Gerekirse buraya bir kapı açıyorum. Buraya da bir kapı açabilirim. Hatta bu karşıya da bir kapı açabiliriz. Şu anda artık sergi salonumuzun girişini yaptık çok basit bir şekilde. E, farenin tekerleri, tekerleğini ileri geri sürdüğünüz zaman arkadaşlar e, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Şu kenardan da bunu sağa sola döndürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi ben e, diyelim ki bu bizim sergi salonumuz, tamamdır bu iş. Hemen ikinci bölüme geçiyorum. Design Your Space denilen yere. Şimdi buraya geçtiğim zaman e, burada gördüğünüz gibi bizim artık zeminimiz e, arkadaşlar direkt şeye döndü. Hmm, ne derler ona? Renklendi. Ben buradan misal olarak zemine farklı renklere şunu tıkladım ve dönüp zemine tıkladığımda zemini o şekle de dönüştürmüş oluyorum. Diyelim ki duvarları da yapmak istiyorum. Misal olarak duvar. Gelip buradan duvarlara tıkladığımda duvarların tamamını evet oluşturabiliyoruz. Sadece içerideki duvarları yapıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Şurayı da yapalım. Şöyle biraz geri çekelim. Şu duvarı da yapalım. Evet. Duvarların tamamını bizim istediğimiz renge boyuyoruz. İçeride artık bu bölümler kalmış. Buralarda yapıyoruz. Ve şu kapının olduğu bölümü yapalım. Evet. Artık içerinin e, şeklini tamamladık. E, Dış duvarları da yapabiliriz. Dış duvarları da nasıl yapalım? Şu şekilde yapalım. Hemen kapıların bölümlerini ayrı yapmanız gerekiyor. Unutmayın bunu. Birleştirdiğiniz bölümleri de mutlaka tek tek tıklayarak arkadaşlar şekillerini veriyorsunuz. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi salonumuz oluştu. Salonumuz oluştuktan sonra tabii ben bu salonu renklendirebilirim de. Yani çok da önemli değil e, nasıl olduğu. Yani direkt olarak renkle, yani o alttaki şekli veriyorum ama üstteki şekilde de e, renklendirebiliyorum. Yine aynı karelerle oluyor. Yani dikkat ederseniz duvarlar böyle ama duvarları mora boyamış oluyoruz gördüğünüz gibi. Evet.
Şöyle bir gelelim. Tamam. Şu anda arkadaşlar e, farkındaysanız artık bizim e, sanal sergi alanımız tamamlandı. Şimdi üçüncü bölüme geliyorum. Üçüncü bölüme geldiğim zaman bakın burada masalar. Mesela şuraya bir masa yerleştirelim. Bu masayı yerleştirdiğimde direkt bu tip şeyler geliyor. Bakın bunu bu tarafa çekersem sağa, bunu bu tarafa çekersem sola. Şimdi bunu yukarı aşağı çektiğim takdirde de sergi salonunun altına doğru gitmiş olurum. Bu görmüş olduğumuz yer Z bölümü. Onun için bunu koyduğunuz yere dikkat etmeniz gerekiyor. Tam olarak içeride durmasını istiyorsanız şu şekilde şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi bu gördüğümüz bayağı bir küçük. Biz bunu biraz büyütebiliriz. Evet. Ha, pardon. Masamız yine aslında tam olarak şeyde değilmiş. Bu masayı biraz yukarıya çekelim hemen şuradan. Masayı aldık. Biraz yukarı kaldırdık. Evet. Tam olarak zemine bakın gölgesinden hissedebiliyorsunuz zaten. Ee, bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Masamızı şöyle koyalım. Ben bu masayı şu kenardakilerden açar kapatırsam da e, daha da büyütebilirim, küçültebilirim. Burada bir sergi masamız oldu. Tabii biz istediğimiz kadar yapabiliriz. Bunun haricinde dilersek buraya işte ne bileyim duvarlarda bindirebiliriz. Yine şu şekilde duvarlarımızı büyütüyoruz. Ancak e, şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın bu duvarları sürüklemek istediğiniz takdirde move tıklayıp bunu buraya getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Ancak e, bu şu anda bu yerleştirdiğim bu display case denilen duvarlara hiçbir şekilde resim monte edemiyorum. Resimleri bu duvarlara monte etmem gerekiyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi ben buraya iki tane resim yüklemiştim. Birkaç resim daha yükleyelim. Resmi nasıl yüklüyoruz? Bir de ona bakalım. Şimdi bakın ben buradan add image dediğimde arkadaşlar e, internetten bir resim arayıp bulabilirim. Mesela car dedim öyle rastgele. Evet, bana mesela araba resimleri veriyor. Ben buna tıklayıp e, buraya car deyip yani bir bilgi verip ardından save dediğim anda o resmi buraya alıyor. Bunun haricinde ben add image deyip eğer buradan dönüp file dersem file'dan da e, kendi bilgisayarımın üzerinden e, resimler alabiliyorum arkadaşlar. E, şimdi burada şöyle birkaç tane resmimizi alalım tek tek. Evet. Tablo bir diyelim. Şöyle kopyalayalım bunu. Save dedik. Yükledi. Tekrar bir resim alalım. Bunlar çünkü biraz sonra lazım olacak bize.
Şunu da alalım. Tablo iki diyelim. Ee, ben eğer bu resimlerin üzerine insanlar geldiğinde bir şey okumalarını istiyorsam bakın bu description bölümüne işte e, tablonun ne bileyim e, adını aslında buraya yazabilirim. Nedir işte? Toplantı dedim. E, toplantı toplantı da bulunan renkli kişilikler diye bir açıklama yazdım. Save diyorum. Yükledik onu da. Şimdi ben bunun içerisine resim yüklediğimde bakın artık şu saatten sonra işimiz tamamıyla kolaylaştı. Şimdi ben artık bu duvara bir resim yerleştirmek istiyorum. Resmi alıyorum. Şu duvara bıraktığım anda bakın tam buraya tıklıyorum ve resmimiz tam olarak orada. Ben bu resmi büyütmek istersem biraz daha büyütebilirim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada artık bizim resmimiz monte edildi. Şimdi aklınızda bulunsun. Hangi duvara monte etmek istiyorsanız o duvara doğru dönmeniz gerekiyor. Mesela ben bu arabayı bu duvara yerleştirmek istediğimde alıp buraya getiriyorum. Yine tıkladım. Şunu biraz büyütelim. Evet. Bu da buraya geldi. Tabii ki şu ortadaki bölümden biz bunu büyütüp küçültebiliyoruz veya tam buradan şöyle bir aşağı yukarı çekebiliyoruz. Şimdi bu duvara yerleştirmek istediğim zaman ben bunu alıp bu şekilde koyduğumda dikkat ederseniz direkt o yan duvara da geliyor. Ve bunu da yerleştirdik. Yalnız buraya mesela diyelim ki buna ben bir resim yerleştirmek istesem dikkat ederseniz bu resim hiçbir şekilde buraya oturmuyor. O yüzden direkt duvarlara doğru oturtmanız gerekiyor bunları. Ve fareyle de döndürmeniz lazım. Şimdi bunu şu resmimizi pardon şuradan resmimizi alalım. Şöyle kenara doğru çekelim. Şimdi misal olarak ben şu karşıdaki duvara yapmak istiyorsam bunu şöyle biraz gidelim. Evet. Şu karşı duvara mesela yapmak istiyorsam ben yine bunu alıp o karşı duvara monte etmem lazım ki ve bunu da bununla azıcık şöyle bir büyüteyim. Büyüteyim. Evet. Bu şekilde bütün sergi duvarlarımıza her şeyi monte edebiliriz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle sergilerimizi yerleştirelim buralara. Tabii onu dediğim gibi buradan büyütmesi, küçültmesi veyahut da şuradan e, şuradan özür dilerim genişletip büyütüp küçültmesi size kalmış olan bir şey. Mesela arka duvara geldim. Şimdi o duvarda e, Bitmişti. Ben bunu aldım. Bu defa bu duvara monte ettim. Bu duvarda aldım. Şöyle biraz büyütelim. Koyduk. İşte bunu da tekrar bu duvara koyalım. Evet. Yani hangi duvara koyacaksanız bu duvara doğru resimlerinizi götürüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde resimlerimizin hepsini monte ediyoruz. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir adam var. Bu şu anlama geliyor. Sergiye nereden başlayacaksınız? Bu adamı mesela ben alıp bir saniye şöyle şöyle oku döndürüp diyorum ki şey başladığında, e, sahnemiz başladığı anda adam tam olarak burada olsun, kapıda olsun, kapıdan içeriye doğru girsin. Bu artık birinci başlangıç noktası. Şimdi bakın ben buraya istesem video da ekleyebiliyorum. Add video deyip buradan dikkat ederseniz bir U R L'den mesela YouTube'dan bir video alalım. YouTube'a girdik. YouTube'dan Web iki araçları diyelim. Web iki araçlarından bir tane videomu, mesela Story Jumper videomuzu alalım buradan. Ee, çok sık. Evet. Story Jumper videomuzu aldık. U R L dedim. U R L'i şuraya yapıştırdım. Bakın artık videomuz burada. Ee, ne vereyim? İşte adını Web iki araçları dedik. Açıklaması Story Jumper dedik. Az biraz bekleyelim bunun kendine gelmesi için. Yüklemesi bende maalesef biraz uzun sürdü. O sebepten dolayı bunu biraz pas geçeceğim arkadaşlar. File diyerek aslında kendi bilgisayarımız üzerinden de herhangi bir videoyu alıp e, gördüğünüz gibi buraya ekleyebiliyoruz. Ben şu anda video eklemeyeceğim. E, çünkü biraz uzun sürüyor videoyu uzatmamak adına. E, videomuzda eklediğimiz takdirde yine aynı şekilde buradan alıp duvara monte ediyoruz. Bakın bunun en güzel noktalarından bir tanesi üç D objeler de ekleyebiliyorsunuz. E, ben hemen şurada bir örnek göstermiştim. Eğer Free üç D Models diye arama yaparsanız ilk sırada, ikinci sırada çıkanlar var mesela. E, C G Trader nokta com, hemen o siteye gidiyorum misal olarak. C G Trader'da şurada bakın şu işareti yapmanız lazım. Free dediğinizde, free dediğiniz anda bedava olanları karşınıza çıkarabiliyor. Yani şurada misal olarak işte bedava olanlar, üstünde herhangi bir premium yazmayanlar. Ben bunlardan misal olarak hemen bir tane e, otobüse bakıyorum. Şuradan free download dediğim anda da tabi buraya bir üyelik girişi yapmanız lazım. Free download dediğiniz anda e, bunu indirebiliyorsunuz. Ancak bu üç D modellerde arkadaşlar, e, pardon şuradan gösterelim.
üç D modeli yüklemek istediğimiz zaman bize şuradan hemen file diyelim. Bakın diyor ki dört megabayta kadar. Yani bu şu anlama geliyor. Bu misal olarak dört elli sekiz O B J indireceğim. dört elli sekiz bu bizim için biraz büyük geliyor. Ben onun için bir tane bulmuştum. O sebepten dolayı onu bir yükleyelim. Bir, e, saksı bulmuştum. Hmm, düşük olarak. Şurada O B J duruyor. Ben şimdi bakın bu görmüş olduğunuz saksıyı ben yükleyeceğim. Mesela buna saksı diyelim. üç D bir model. Açıklama ister yapın yapmayın fark etmez. Hemen şuradan save diyorum. Bakın saksımız artık buraya geldi. Şimdi ben bu saksıyı nereye yerleştirmek istiyorum? Şuraya bir gelelim. Şuraya bir saniye. Heh. Masamızın üzerine yerleştirelim. Bakın. Geldim. Bunu aldım. Buraya koydum. Şimdi bu çok büyük, dikkat ederseniz. Ee, çok büyük olduğu için şöyle bir geri gidiyorum. Şuradan hmm, scale'e basıyorum. Bunu biraz ufaltalım. Evet, ufalttık. Heh. Şimdi fakat dikkat ederseniz bu saksımız bizim şu anda havada duruyor. Havada durduğu için de ben hemen bunu dönüyorum. Şuradan Move'a tıklıyorum ve bunu alıp tam olarak masanın üzerine yerleştiriyorum. Şu anda masamızın üzerinde bir saksımız mevcut. Ben bunu döndürmek istersem de buradan döndürebiliyorum. Bu şekilde. Saksıyı bu şekilde de döndürebiliyoruz. Tamam, bu size kalmış olan bir şey. Saksımız da burada dursun. Tabii ki bu renkli bir saksı değil ama renkli olanlarını da bulabilirsiniz tabii ki. Ee, şimdi ücretsiz versiyonda bu kadar izin veriyor. Şimdi e, bunun haricinde bir de tekste yazabilirsiniz. Mesela tam olarak şuraya hemen bir hoş geldiniz yazalım. Hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz diyelim buna da. E, rengimiz ne olsun? İşte hmm, kırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızı renkte. Save dediğim anda bakın burada hoş geldiniz yazısı geldi. Şimdi ben bunun şurada görünmesini istiyorum. Şöyle bir gelelim. Heh. Bakalım. Bu hoş geldiniz yazısı burada görünecek. Şuradan hemen bunu da alalım. Pardon, şöyle biraz büyütelim yazımızı. Evet. Ha, yazı ters görünüyor. Çok dert değil. Yazının ters görünmesi. Şunu tıklayıp hemen şöyle bir ters çevirebiliriz. Ve aynı zamanda da şöyle bir çevirebiliriz. Bir de böyle çevirdik mi? Evet. Hoş geldiniz diye tam olarak şahsın karşısına geldi. Şimdi ben bunu alıyorum buraya. Şöyle biraz da yukarı çekiyorum. Yani gelen kişinin tam olarak havada görmesini istiyorum bunu. Şimdi bunu da yaptık. Yani buradaki bilgilerin hepsini donattık, yaptık, ettik. Şimdi plana geliyorum. Bakın plan şu.
Siz otomatik oynamasını da isteyebilirsiniz. Şimdi şahsın girişini tam olarak buradan yapmıştık hatırlarsanız. Nereyi gezmesini istiyorum? Add Guide Point bir diyelim. Ben buradan mesela müzik de verebiliyorum. Hemen hemen bütün hepsine, hem resimlere hem gezi yerlerine, her yere bakın dosyadan müzik yükleyebiliyorum. Ben yüklemedim o müzikleri. Siz dilerseniz yükleyebilirsiniz. Bir dedim. Save dedim. Lütfen bu alanı doldurun. Birinci alan, işte ne alan olsun? Öğrenci resimleri diyelim. Öğrenci resimleri alanı olsun. Save dedik ve ben bunu buraya monte ediyorum bakın. Bu artık bu tarafı gösteriyor. Bu şu anlama geliyor. Birinci bölüm burası. Ha ben bunu daraltabilirim de bakın. Bunu buradan alırım. Şöyle pardon. Şuradan şunu alıp şöyle döndürdüğümde evet. Birinci alan burası. Gördüğünüz gibi. Ben buradan hemen ikinci alan öğrenci resimleri dedim. Ve save dedim. Bakın burada ikinci alan artık şimdi şimdi birinciye bir bakalım. Birinci nerede? Burada. Gördüğünüz gibi buradan burayı gö- görecek. Şimdi ikinci alanda da ben e, ne istiyorum? Şuradan şöyle gelelim. Biraz daha gelelim. Ve şunu biraz döndürelim. Evet. Bu ikisini gezmesini istiyorum. Önce oraya gelecek, sonra buraya gelecek. Sonra tabii ki buradan üçüncü alana, dördüncü alana falan filan diye onların gezecekleri yerleri de işaretleyebiliyorsunuz. Bütün bunları yaptık. Yaptıktan sonra Publish Your e, Exhibition diyor. E, artık e, yayınlayabilirsiniz diyor. Bunu public yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Public yapmazsak ins-, e, insanlar bunu göremeyecekler. Ve ben bunu save diyorum ve bunu da kaydetmiş oluyorum. Bir bakalım bakalım nasıl bir şey yaptık. Evet. Şimdi salonumuza geldik. Evet. Salonumuz artık e, bakmak istediğimizde nasıl bir şey olduğunu bakın otomatik. Biraz önce kameradan birinci alan dediğimiz yer var ya. E, bunu görebiliyoruz. Buradan devam ikinci alana geldim. İkinci alanda da diğerlerini görebiliyor. Yani bu otomatik gezmeleri için. Tamam mı? Ama bunun haricinde biz kalkıp kendimiz de burada gezebiliyoruz arkadaşlar. Ve bunu da üç D gözlüklerle de gezme şansımız mevcut. Ve üstüne tıkladığımızda aslında resmin büyük halini de görebiliyorsunuz. Evet. Şuna şöyle bir, evet buraya diyor gel, geldik.
Bunu gördüğünüz gibi ne olduklarını her şeyi görebiliyoruz. Biz gezerken de bakın birinci alan öğrenci resimleri alanı diye şuradan az daha gidelim. Şuraya bir gelelim. Döndük. Evet. Tıkladık. Bunu görebiliyoruz burada. Tabii ki bunların da tıklandığı zaman görünüp görünmemelerini ben belirliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sanal sergimizi oluşturabiliyoruz. Ayak izleri burada tıkladım. Evet, gidebiliyorum. Ha, bu arada saksımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi saksımız da burada. Evet. Saksımız burada. Saksımızı da görebiliyoruz. Ben buradan yürüyerek, bakın hoş geldiniz yazımız havada duruyor. Şöyle döndüm. Evet. Buradaki salona doğru geçelim. Ben dönüp buradaki salonları da gezebiliyorum. Çok eğlenceli, çok güzel bir araç. Şimdi bunu paylaştık. Paylaştıktan sonra şurada dikkat ederseniz üç nokta var. Hemen o izle dediğimiz yerin altında. Facebook, Google, Twitter'da yapabildiğimiz gibi dikkat edin, buradan da iframe'i alıp kendi e, şeyimize, bilgisayarımıza e, ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Pardon, kendi web sitemize, özür dilerim, ekleyebiliyoruz bunu. Tabi buradan da boyutunun ne olmasını istiyorsanız onu belirliyorsunuz. Ama aynı zamanda e, bu görmüş olduğunuz linki de e, uygulamasında açtığınız takdirde burayı bir yer olarak da gezebiliyorsunuz. Evet. E, umarım e, faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.